Gereken cevabı o sandıkta sana verecek. O sandığın dibinin dibine gömeceğiz seni. Dibinin dibine gömeceğiz seni. Kendi yandaşlarınıza bu ülkedeki vergilerini sıfırladığınız İzmir Büyükşehir Belediyesi Silivri Meydanı'nda Büyükşehir Belediyesi binasının etrafında gördünüz. Teslim ederiz demişti Sayın Aziz Kocaoğlu.
AKP işçiden kalkıyor. Biz buradayız demek için yumruklarımız, ıslıklarımız, alkışlarımızla buradayız.
İstifa! Hükümet! İstifa! Hükümet! İstifa! Hükümet! AKP'den hesabı emekçiler soracak. Yalnız yürümeyeceksin. Asla! Yalnız! Alkışlıyoruz arkadaşlar. Yanındayız diyoruz. Yanındayız diyoruz.
Demokrasiye işçinin ekmeği diyoruz. Demokrasiye sahip çıktığımız için bugün buradayız. Bugün Tunç Başkan'a açılan o haksız davalar için emekçiler başkanına sahip çıkıyor. Emekçiler oylarına sahip çıkıyor diye. Bugün buradayız. Şimdi İzmir'imizden iş bekliyor arkadaşlar. O yüzden bir şiir okuyacağım ve sözü başkanıma bırakacağım. Yürümek, dost omuz başlarını omuzlarının yanında giyip, kendini orta yere, yüreğini yumrukların içine koyup yürümek. Yürümek, yürekten, gülerekten yürümek. Yürümek, yan yana, omuz omuza yürümek, omuz omuza yürümek.
Asla yalnız yürü, asla yalnız yürümek.
Canım kardeşlerim, sevgili yoldaşlarım, beraber yürümekten gurur duydum, onur duydum, sevgili kardeşlerim, iyi ki varsınız. Değerli kardeşlerim, değerli kardeşlerim, Türkiye zor günlerden geçiyor. Çok zor günlerden geçiyor. Gerçekten yoksulluk, yoksulluk, sefalet giderek büyüyor. Bu güzelim topraklar bu yoksulluğu yaşatmayabilir. Yoksulluk bir kader değil. Peki neden? Neden bu yoksulluğu yaşıyoruz? Bu bereketli topraklarda el ele, güler yüzle, sağlıkla hep beraber mutlu bir hayat yaşayabilecekken çektiğimiz bu acı neden? Çünkü birileri emeğin hakkını çalıyor. Çünkü birileri alın terini çalıyor. Ve bu yoksulluk, bu yoksulluk, bu sefalet hiç hak etmediği halde bu topraklarda yaşanıyor. Bu bir kader değil, bunu değiştireceğiz. Nasıl değiştireceğiz? Üç anahtarımız var. Bir, emek. İki, dayanışma. Üç, cesaret.
Onurlu Başkan, Tunç Başkan.
Emek. Değerli kardeşlerim, emek. Gençliğimde okumuştum. Emek en yüce değerdir. Emek kutsaldır. Neden? Neden merak ettim? Çünkü insanlığı ileriye taşıyan şey emek. Çünkü medeniyetler kuran emek. Felsefeciler, sosyologlar emeği üretenleri toplumun öncüsü olarak görmüşler. Emek değerli kardeşlerim, İzmir'den bakın. Sabaha karşı daha gün doğmadan yollara çıkan sizlersiniz. Otobüsleri, metroları, tramvayları, gemileri yürüten sizlersiniz. Sabaha kadar bir ömrün başında sabahlayan sizlersiniz. Depremde, yangınlarda, pandeminin zor günlerinde insanların yüzünü güldüren sizlersiniz. Canım kardeşlerim, siz olmasanız hayat durur. AKP'den hesabı emekçiye soracak.
Hesap soracağımız günlere az kaldı. Hesap soracağımız günlere az kaldı. Ama iki şeye ihtiyacımız var. Bir, dayanışma. Bakın 9 Eylül'de milyonlar doldurdu ya o sokakları, meydanları, caddeleri. Ödleri koptu. Korktular. Çünkü biz el ele verdikçe, biz omuz omuza durdukça bize zorbalık yapamayacaklar. Yaptırmayacağız.
Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Sevgili kardeşlerim, dayanışmayı sürdüreceğiz. Omuz omuza durmaya, el ele vermeye, birlikte yürümeye devam edeceğiz. Ama bir şeye daha ihtiyacımız var. Cesaret. Sevgili kardeşlerim.
Baskıyla bizi yıldıramaz. Baskıyla bizi yıldıramaz. Baskıyla bizi yıldıramaz.
Değerli kardeşlerim, bizler Mustafa Kemal Atatürk'ün evlatlarıyız. Mustafa Kemal Atatürk'ün en yakın silah arkadaşı, ikinci Cumhurbaşkanımız ne demiş? Demiş ki, bir memlekette namuslular, namussuzlar kadar cesur olmazsa o memlekette kurtuluş olmaz. Biz bu memleketin namuslu insanları, namuslu emekçileri, cesur olacağız. Cesur olacağız. Şundan yana içimiz rahat olsun kardeşlerim. Ben bedel ödemeye hazırım. Hiç kimsenin kuşkusu olmasın. Sonuna kadar sizin evlatlarınızın aydınlık geleceği için, bu memlekette yaşayan herkesin yüzünün gülmesi için sonuna kadar bedel ödemeye hazırım. Bana bugün hayatımın en büyük ödülünü verdiniz. Benim yalnız olmadığımı bana hissettirdiniz.
Asla!
Bu size helal olsun.
Sevgili kardeşlerim, yürüyeceğiz. Hep beraber yürüyeceğiz. Bu güzelim memlekette güzel günler görmek için yürüyeceğiz. Koşar adım yürüyeceğiz ve çok güzel günler göreceğiz. Hep beraber yürüyeceğiz. Göreceksiniz, bu memleketin dağlarında çiçekler açtıracağız. Göreceksiniz, çok daha güzel bir memleketi hep beraber kuracağız. Can kardeşlerim, iyi ki varsınız. Hepinizi kalbimle ve sıcaklığıyla kucaklıyorum, selamlıyorum. Sağ olun.